Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bakalım bugünkü oyunumuz saklambaç ve bakalım nerede saklanacağız? Hemen seçeneklerden otomatik seçiyor ve görelim.
Tamam.
Aa, inşallah güzel bir yerde olur. Bahçe. Aa, mutfakta saklanıyoruz arkadaşlar.
Sevdiğim yer, bahçede en sevdiğim yer.
Ay.
Bahçe mi?
Evet.
Bakalım.
Kim mi ebe olacak?
Ben ben olmayacağım.
İnşallah ben olmam.
Ben de olmam inşallah. Ben ben de.
Saklanmak istiyorum.
Kesin var ya ben olacağım ha.
<laughs> İnşallah. <laughs> Kadriye oldu.
Ya hayır ya.
<laughs> Yeri gösterme bence İpek.
Tamam.
Anne bugün her dediğimiz çıkıyor, farkında mısın?
Evet.
Bugün sen de ebe olayım olmayayım derken.
Mutfağa indik. Ay acaba nereye saklansam?
Söyleme bence bana.
Sana nereye saklandığımı söylenmez zaten.
Hı?
İpek sen de söyleme.
Tamam.
Nerelere saklansam?
Bulacağım sizi.
Ben saklandım.
İpek eli kardeşim bakma bize lütfen.
Bakacağım.
Bakmak yok, yola devam.
Bakma.
Heh. Tamam ben saklandım.
Bye. Ben Kara teyzeyi izleyebiliyorsunuz biliyorsun değil mi?
Nereden?
İzle diye bir yer var ya.
Ha evet.
Peki burada yanına yaklaşmak yetiyor mu yakalamaya?
Hı? Onu da yemen yeterli.
Bu sen misin?
Hangisi? Evet.
Erkek lan bu.
Öyle yapıyor herhalde.
Ha erkek yapıyor. Ben saklandım kızlar.
Ben çok güzel bir yere saklandım.
Ben de.
Ay çıkıyordum yanlışlıkla ha. Bakalım Kadriye'ye bakacağım nereden gelecek.
Ben git ve yanımda.
Şu an daha bekliyor ve başladı Kadriye.
<laughs>
Beni bulamazsın ki. Beni bulamazsın ki.
Ay çok stres.
Dur ya İpek. Hay diyor.
Seni mi yakaladım?
Beni yakaladın hemen de ya.
Aa, seni hiç görmedim.
Ya neyse.
<laughs> Görmedim ki seni ben. Bir de görmeden yakaladım ha.
Kalye tezi ben oldu mu?
Beni yakaladı. Şimdi koşuyor bakalım kimi yakalayacak.
Ben şuraya kadar Allah'a şükür yakalandım.
Ben niye çıkamıyorum?
Mutfak da bayağı büyük ha. Bulman çok zor ha. Gerçi beni pat diye buldun ya.
Vallahi
<coughs> Şu an on kişi kaldı. Ben de öldüm. Arkadaşlar ben öldüm bu arada.
Aha orada biri var. Bu kim?
Şimdi bu... Aha orada biri zıplıyor. Kadriye yakalamaya çalışıyor.
Ebe her zaman saklananlardan daha hızlı koşar bu oyunda.
Evet bak.
Ama aşağı atlayacak ihtimal.
Aşağı atlıyor. Kim o? Yakala yakala yakala.
Yakala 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 yakala.
Ve yakalanamadı.
Yakala yakala yakala.
Aa, çukurun içine yakalayam. Ben var ya hayatta yakalayamaz. Nereye zıpladı o? Aha. Yine aşağıya atladı. Ay orada.
Aa trollüyor seni kaç.
Trollüyor seni ha.
Ben yapabilirim.
Oynayan kimse çok güzel oynuyor.
Ka kaçmak için her türlü. Öldü gibi oldu.
Ama hızlı olması. Aha yakala. Niye zıpladın üstünden?
Öldürdü öldürdü.
Öldürdün mü? Tamam. dokuz kişi kaldı.
Ben neredeyim?
Elif neredeymiş? Elif'e bakıyorum.
Anne sus sakın söyle.
Ha, sen buradasın. Elif nerede lan? Elif? Aha buldum. Gerçi aha.
<laughs> Biri daha var orada Kadri. Biri daha var.
Nerede?
Orada kaçıyor.
Ya teyze gel.
Kaçıyor lan. Ön tarafta, ön ön. Hayır öteki tarafa ya. Gitti çocuk ya.
Ya.
İkisi aynı anda kaçtılar.
Geldi beni
Bak ileride ileride gördün mü Kadriye? Git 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 bak ileride küçücük. Buldu mu? O ileride Kadriye ile birlikte duran bu çocuktu.
Ya niye donuyor? Elif'le.
Evet şey. <laughs>
Yanıma gelmiş ya. Neredeydi o ta? Bilerek beni ispiyonlamak için gelmiş.
Yo o ispiyonlamadı. Kadriye buldu seni.
Hayır, onun ismi yazıyordu Kara teyzeye baktığımda.
Ve yedi kişi kaldı. Mıncır kız orada zaten. Ee, biri koşuyor. Kadriye sana söyleyeyim. Şeyin içinde lavabo, lavabonun orada. Yukarıda. Bir kız. Yukarıda tezgahın üstünde koşuyor. Turuncu kafalı.
Evet görüyorum. Onun üstünde de biri var.
Gördün mü? Onun üstünde mi biri var?
Turuncu değil, sarışın değil mi o?
Turuncu saçlı bir kız var.
Ama oraya nasıl çıkmış o?
Ta üst tepeye çıkmış.
Erkek mi?
Kız.
Hangisi ya?
Bir tane sarışın da tezgahın üstünde yukarıda.
Evet, o yürüyor.
Ya oraya çıkmışlar da nasıl çıkacağım oraya?
Çekmecenin üstünde. Çekmecenin üstünde bak. Gör.
Seni izliyor Kara teyze şu an yukarıdan.
Biliyorum.
Bir tanesi şunun arkasına saklanmış. Kağıt var.
İşte böyle arkadaşlar olunca bulması kolay oluyor.
Evet. Ha, bak orada Kadriye doğru gidiyorsun.
Bir tanesi en tepeye çıkmış.
Hızlı koşuyor şu an.
Anne, bir tanesi şeyde fırın var ya bizim hani balık yağda yaptığımız yukarıdaki şeyi açıyoruz.
He. En üstte evet.
Evet, erkek
Evet.
Aşağı atladı.
erkek o.
Aşağı atladı. Aha orada. Aşağı, aha aşağı atladı. Yakala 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 yakala.
Üç, iki, Allah.
Ne oldu? Ha.
Kazandım.
Ve bakalım bir daha oynuyoruz.
Neredeydim biliyor musun? Çek. Bakalım.
Son, son kez oynuyoruz arkadaşlar bu bölümü. Bakalım şimdi nerede saklanacağız?
Niye? Son. Çok az oldu ama dakika olarak.
Tamam beş dakika oldu zaten şu an.
Tamam.
Atik.
Atik değil atik.
E niye son? Beş dakika oldu.
Atik.
Hatice'nin yeri değil mi?
Acaba kim?
Bakalım kim olacak?
Ben olmayacağım.
İnşallah ben olmam.
Annem seçilmiş.
İnşallah Elif olur arkadaşlar.
Ben olmayacağım.
Yine ben oluyormuşum.
<laughs> Bence Elif olacak.
Ee,
Ben olmayacağım.
İnşallah Elif olur. Aa, Sopa Sisters diye biri.
Kafası
Kesin bizi bulur arkadaşlar. Hemen doğrusunu kaçalım, oyuna başlayalım.
bu bizi bulur ha.
Herkes ayrı ayrı oluyor.
Ben şey olayım ya. Şurada,
Nerede?
Allah'a emanet olun.
şurada top olayım.
Bu ayıcık.
Top mu?
Bil- Bilardo yok muydu? Ay burada kaldım kız.
Meydan güçani.
Lan. He. Ay aşağı düştüm. Aa bu ne güzel zıplıyor.
Nereden ki görüşmeye ya.
Muşti
Hiç haber göndermedin.
Burada gözükür müyüm ya? Burada gözükürüm ya.
O günden.
Kızlar siz nereye gittiniz?
Ben çok
Vallahi ben saklanacak yer arıyorum.
Kariye teyzenin oradayım ben.
yukarılardayım.
Gerçekten mi? Ben neredeyim biliyor musunuz?
Neredesin?
Ha erkek.
Bahçede böyle küçük bir kulübe gibi bir yer var. Oraya girdim.
Bahçe mi var?
Bah ne bahçesi be?
Yani bis- bisiklet vardı o dışarıda.
Bak bisikletin orada mısın?
Aha, bisikletin arka tarafında böyle küçük kuytu gibi bir bölüm var. İnşallah oraya gelmez. Buradayım.
Allah, ben nereye gitsem? Ben de buraya gitsem.
Bak ta aha. Bu kız kim? Biri de kutunun orada saklanmış. İnşallah beni görür. <gasps> Buradan gelse beni gerek görür de. Yanlış yere girdim boşuna. Vallahi.
Ben de yukarıdayım.
Mesela ben şu an e, bunun bulunduğu yerde bisiklet orada.
Yukarı gidiyor.
Ay yukarı çıkıyor. Topların oraya çıktı.
Olamaz.
Topların orada şu an. Toplarda. Bilardo'da biliyorsunuz. Aha bir
Aha, o gizli bir yere girdi.
Oo.
nereye girdi la bu?
Oo, gizli bir yere.
Bilardo'nun toplarının girdiği yere girdi. Ben ben size bir söyleyeyim mi arkadaşlar?
Orada.
Ben dışarıdayım, bu beni bulamayacak.
Ama
Aa, bisikletin oraya geldi.
koşuyor bu.
Oo, bayağı hızlı koşuyor hem de.
Evet. Arkadaşlar ay bisikletin oraya geldi ve televizyonun orada.
Sen bisikletin orada mısın?
Evet. Ve orada küçücük bir kenarlık var.
Ara var.
Aranın oradayım. Gördünüz mü beni yoksa?
Hayır.
Ben oraya saklanıyordum hep.
Televizyon oraya gidiyor şu an.
Nereden izleyebiliyoruz?
Bak geliyor anne.
Ay geliyor. Allah. İnşallah bu tarafa doğru gelmez.
Bana çok uzak şu an.
Uzak mı?
Bana uzak.
Bana da çok uzak.
Bana da.
Neyse şey televizyon oraya gitti. Aa, üste çıktı. Dolabın en üstünde.
Nasıl çıktı be?
Arkadaşlar dolabı İpek senin dolabın üstünde.
Aşağı iniyor.
Aha İpek'i görmezse iyi. Ha, aşağı indi. İpek seni görecek orada. Bakayım, yok göremedi. Tamam kaçtı. İpek zor kurtuldun ha. Sana söyleyeyim.
Beni bulacak gibi hissediyorum.
Başka oyun İpek. Sus.
Benim şarjım bitiyor. Bu son tur olsun o zaman.
Merdivenden çıkıyor. Kim var merdivenin oralarda?
Ee, ben yokum.
Ben!
Aha merd aşağı düştü.
Ay aşağı düştüm.
Merdivenden çıkacak bence, ısrar ediyor. Şu an.
Yo yo oradan
Aa,
Aa orada biri zıplıyor. Onu gördü.
gelemezsin diyor kısaca.
Ha öyle mi? Aha yandı.
Ya Allah geliyor ki. Aa zıplama yeri var.
gelir.
Gelir. Aha bak geldi.
Ama o yok.
Kız nerede?
Kız kaçtı.
He, kandırdı seni.
Kandırdı onu. Evet. Ay benim küçük kule, kulemi görmesin. Aha yak Aa iki kişi yakaladı. Kim onlar?
Sende mi var?
Ben yokum.
Hayır ben yokum. Kutunun içine girmişlerdi. Sandık. İki kişi yakaladı. İnşallah beni görmez.
Benim yanımda biri gelmiş la.
Kim?
Tuna diye biri.
Vallahi bilmiyorum. Şu an nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Sarı merdivenden çıkıyor.
Sarı mı?
Aha.
Ne?
Evet İpek, İpek de oradaki dolaplarda bir yerde değil miydi?
Abi. Hayır yapma ya, yapma ya.
Oralardayım ama
Aa çerçevenin oraya geldi.
Abi yanıma gelir bakar.
çerçevede değilim ben.
Aa çatının oradan gidiyor. Arkadaşlar kim kim neredeyse orada.
Ay oyunum dondu.
Abi yapma, aşağı in gözünü.
Aa orada birini gördü. Lastiklerin orada.
Ben değilim o.
Anne nasıl çıkacaksın şimdi sen oraya?
Ben değil. Biri gö- o gördü.
Tamam işte ona diyorum.
He.
Gerçekten onun ismi de o.
Sen yandın mı?
Yok ben saklanıyorum şu an halen. Aa, çok hızlandı la.
Nerede şu an?
Niye öyle hızlandı bu?
Oo.
Hızlanma gücü.
Ay beni gördü.
Beni gördü. Öldüm arkadaşlar. Ben size dedim küçük yerde kalacağım diye.
Bana baksana anne.
Ha?
Bana bak.
Elif şu an şeyde sandığın üstüne çıktı.
Bana bak.
Ay siz ikiniz burada mısınız Kadriye?
Bana bak.
Evet, o kim bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kadriye de bu, Elif de burada. Bakayım.
Bana bak.
Ee, Elif, ne oldu Elif?
İki kişiyi yakalayacak. Birini öldürdü.
İpek de burada.
Biri iyi ebeledi bu arada.
Aa.
Kim öldü? Biriniz öldünüz mü?
Yok.
Ölmedi.
Şu an şeyde çok hızlı koşuyor. Bu hızlı, hızlı koşmayı nereden aldı?
Özel parayla alıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Buna para veriyor yani.
A- ama buna şeydi.
Şu an sandığın üstünde, kutunun üstüne çıktı.
Elif nerede?
Ben çıktım ortaya. Ben en yukarıdaydım.
Elif seni orada görüyor.
O kazandı.
Elif! Ne oldu?
Anne kazandım.
Aa süpersiniz. E, İpek de kazandı. Tebrikler arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Herkese hoşçakalın arkadaşlar.